Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Isparta Milletvekili Sayın Nevzat Korkmaz konuşacak. Buyurun Sayın Korkmaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 3. bölüm üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi Milli Mayın Merkezi'nin kurulması yönündeki görüşlerini sizlerle ve kamuoyuyla paylaştı. Ben bu bölümde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin maalesef yıllardır sorunları bir türlü çözülemeyen, hatta bırakın çözülmesini dönüp bakılmayan ve bu sorunlarla tüm ömrünü boğuşarak geçiren iki çalışan kesimden bahsedeceğim. Gerçi artık her fırsatı değerlendirip bu sorunları dillendirişimiz onları yüzleri buldu. Kendi çocukları, eş, dost, akrabaları için neredeyse asırlık mevzuatları bile değiştiren AKP ve onların anayasal açıdan sorumlu ama vicdani açıdan sorumsuz bakanları bu sorunları dillendirdiğimizde ya kulaklarını kapadılar ya da havaya tavaya bakarak dikkat dağıtmaya çalıştılar. Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının tümünün sorunları var. Onları da anlattık, çözüm önerilerini sunduk. Ama ben bu sınırlı zamanda uzman erbaşlar ile sivil memurların sorunlarını sizlere ve elbette askerin bakanıyım diye ortalıkta dolaşan Sayın Milli Savunma Bakanı'na bir kez daha hatırlatacağım. Ki birazdan bu konuşmalarımıza vereceği cevaplarla da samimiyet derecesini hep birlikte ölçeceğiz. Gerçekten ordunun temsilcisi olarak onların sorunlarının çözümüne liderlik eden, nezaret eden anlamında bakan mı, yoksa meseleleri herkes gibi seyredip bu meselelerin kangrenleşmesine arkadan baka kalan mı göreceğiz. Sayın Bakan'a sözlü, yazılı birçok kez kürsülerden de bu sorunları aktardık. Hükümet sıralarına kadar gidip yine kendisine bu sorunları hatırlattık. Çözüm beklediğimizi ifade ettik. Bu sorunların çözümünün bir kısmı gerçekten yasal değişiklikler gerektiriyor. Gerçi böyle bir değişikliğe destek olacağımızı her defasında yineledik. Bizler kanun teklifleri de getirdik meclise. Ama ne kendisi bir tasarı getirdi ne de verdiğimiz tekliflere bir destek açıkladı. Bir milim ilerlemeden sorunlar büyüdü gitti. Kaldı ki değerli milletvekilleri, bu sorunların bir kısmı yasal değişikliklere ihtiyaç göstermiyor bile. Sadece bu kesimlere birazcık insani yaklaşımda bakışınızı değiştirerek çıkaracağınız yazılı tebliğ ve talimatlarla halledilebilecek şeyler. Ama ne yaparsınız ki Sayın Bakan'ın bu konuda ne bir inisiyatif alası var ne de değiştirme kudreti. Sayın Bakan, Sayın Hükümet, Bininci kere söylüyoruz. Bu sorunları daha da ötelemeniz mümkün değil. Öfke sel gibi, çığ gibi bir an önce tedbir üretmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ordumuzun en önemli gücü olan iç huzurunun, dayanışma duygusunun yerinde yeller esecek. Sivil memurlarımız diyor ki, Sayın Bakan, biz de sizin gibi siviliz. Evet, askeri bir teşkilatta hizmet veriyoruz ama asker değiliz. Bizim ya sorumluluk ve yükümlülüklerimizi sivilleştirin ya da özlük haklarımızı askerleştirin. Ortada kocaman bir Anayasa Mahkemesi kararı var. 20 Eylül 2012'de 2014/54 esas, 2012/54 esas, 2012/125 karar sayısıyla vermiş kararını. Sivil memurlar asker kişilerden değildir diye. Senin bir şey söylemene gerek yok Sayın Bakan. Ortada Anayasa Mahkemesi kararı var. Sadece gereğini iste. Bunu da söylemiyorsan Sayın Yılmaz, sevsinler sizin askeri vesayeti kaldırdık nutuklarınızı. Kurumunuzda Sayın Bakan, bu bünyede çok kıymetli elemanlarınız var. Doktorlar, mühendisler, uzmanlar, birçoğu master doktora yapmış. Özlük hakları maalesef yerlerde sürünüyor. Sefalet ücretleri neredeyse. Bunları muadillerine bakarak görebilirsiniz. Gitsin başka yerlerde çalışsınlar da diyemezsiniz. Çünkü başka kurumlar için muvaffakat da vermiyorsunuz. Şehit çocukları, kardeşleri dahil. Çağdaş kölelik sistemi değil de nedir bu? Geride kalan yakınlarıyla birlikte olmak istiyorlar. Hayır diyorsunuz. Hayır diyorsunuz. Halbuki bunun için 4 yıl önce bu kürsüden halledeceğim diye söz verdiniz Sayın Bakan. 2010 yılda memurların hastalıkları neredeyse sağlık kuruluşlarına gitmelerinde kurumlarından sevk alma zorunluluğu kaldırılmış olmasına rağmen bu kolaylık Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki sivil memurlar için geçerli değildir. Niye? Evet, niye? Bunun için yasa yapmış meclis. Bunu niye uygulamıyorsunuz Sayın Bakan? Askeri kurumlara bir hatırlatma yazısı gönderme konusunda bu kadar mı acizlik içerisindesiniz? Yoksa askerin bakanıyım derken sivil çalışanları personeliniz mi saymıyorsunuz? Emeklilik intibak işlemleri, lojman hakkı, askeri sosyal tesisler ve servislerde yaşanan adaletsizlikleri kim kaldıracak Sayın Bakan? Sivil çalışanların örgütlülük haklarına niye saygı göstermiyorsunuz? Astsubay ve subay dernekleri kamu yararına dernekler ama sivil memurların derneklere niye bu hakkı çok görüyorsunuz? Hala daha bazı karargah ve birliklerde adeta mobbing unsuru olarak sivil memurlara nöbet, içtima, ücretsiz ve sınırsız çalışma şartları dayatılıyor. Sorumluluğunu Sorduğunuzda siz de askeri kurumun personelisiniz diyorsunuz. Sorumluluk var ama özlük haklarına gelince sıra, örneğin kariyer planlaması, görevde yükselme, fiili hizmet zammı, asayiş tazminatına gelince sıra siz sivilsiniz deyip çıkıyorsunuz. Sayın Bakan, Milli Savunma Bakanı'nı biz aydan mı getireceğiz? Aydan mı ithal edeceğiz? Bunlar için iki satırlık bir yazı, meclise getireceğiniz iki maddelik bir kanun teklifi sorunu çözmez mi? Bal gibi biliyorsunuz çözeceğini. Ama derler ya, geçinmeye gönlünüz yok. 50 bin sivil memur aileleriyle birlikte bu ilgisizliğin hesabını sormak için 7 Haziran'ı bekliyor. El mi yaman, bey mi yaman göreceksiniz. Değerli milletvekilleri, uzman erbaşlarda bahsetmek istediğim ikinci kesim. Sanal alemi açtığınızda gerçi hep sizden bahsediyorlar. Kürsüden bir de ben hatırlatayım dedim. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerlerde vatan bekçiliği yapan, terörle mücadele eden bu yiğit Anadolu çocuklarının içinde bulundukları şartlar son derece zor. Terör tehdidini kastetmiyorum. Zaten gönüllü talip olmuş, taşı yastık, toprağı yorgan bilmiş bu kardeşlerimiz. Kaygıları can değil, sevdiklerinin ve ailelerinin geleceği. Onları güvenli bir geleceğe kavuşturmadan ortada bırakmaktan korkuyorlar. Can pazarında kelle koltukta görev yapanlar için sözleşmeli çalışma zulümdür. Herkese kadro verilirken uzman erbaşların unutulması terörle mücadele edenleri cezalandırmak değil ise değerli milletvekilleri, olsa olsa gaflettir, delalettir. Hiç olmazsa belli bir süreden, hizmet süresinden sonra bu arkadaşlarımıza derhal kadro verilmelidir. Üniformaları ile emekli olma hakkını istiyorlar. Sanki sivil memurların sorunlarını çözmüşsünüz gibi efendim üniformalarını çıkardıktan sonra uzman erbaşı sivil memur yapıyorsunuz. Yani çile çekmeye devam et diyorsunuz. Sivil memurluğa giriş derecesi 13. Uzman erbaşlığa ise 10'dur. Sivil memurluğa geçtiğinde bir geriye gidiş yaşanıyor ki hakikaten uzman erbaşın geçmişi yok kabul ediliyor. Sivil memurların giriş derecesi 10 olarak belirlenir ise her iki kesimin de sorunu çözülmüş olacak. Ayrıca çoğu üniversite mezunu bu kardeşlerimizin birinci dereceye kadar ilerlemesinin önündeki maniler kaldırılmalıdır. Yine tahsil durumlarına göre intibakları verilmelidir. Aldıkları disiplin cezaları, hastalandıklarında verilen raporlar sözleşmelerini etkiliyor. Bu insanlık dışı bir uygulamadır. Hiçbir uzman erbaş hasta olduğu halde doktora gitmek istemiyor. Bu insanlık dışı uygulamayı kaldırmak çok mu zor Sayın Bakan? Ne hastalanma lüksleri var ne de aldıkları, üstlerinden aldıkları disiplin cezaları için hak arayabilecekleri merciler.
Doğu garnizonlarındaki görev süreleri subay ve astsubayların ikişer yıl ama uzman erbaşların 5 yıl. Dolayısıyla 3. Doğu hizmetinde verilen ek ödemelerde de sıkıntı yaşıyorlar. Bir haksızlıkla karşı karşıyalar. Lojmanlardaki ve sosyal tesislerdeki eşitsizlikler, emeklilik maaşındaki haksızlıklar, daha bunlar ne kadar devam edecek? Yani gözlerinizi kapatmışsınız, aileleriyle birlikte efendim binlerce kişi sizin bu sorunlara el atmanızı bekliyor, bu sorunların çözümünü bekliyor ama hala da kılınızı kıpırdatma konusunda efendim istikrarlı bir biçimde devam ediyorsunuz yolunuza. PKK ile müzakerelerde taraf olan askerin bakanı aciz, suspus. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sorunlarında maalesef sessiz ve dilsiz. Sizi Sayın Bakan inisiyatif almaya ve devletin, milletin bakanı olmaya Milliyetçi Hareket Partisi olarak davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Korkmaz.